Kadim şehir Kütahya ne istiyor? Kütahya bir deprem bölgesi. Coğrafyamızı değiştiremeyeceğimize göre olası bir depremin önlemlerini şimdiden almamız lazım. Ulaşımda herhangi bir aksaklık yaşanmaması için Simav Sındırgı Dağardı yolunun tamamlanmasını, Uşak Gediz yolu, Abide Simav yolu, Emet Tavşanlı Dursunbeyli ve Tavşanlı Domaniç İnegöl yollarının yapılmasını istiyor dedi. Kütahya ne istiyor? Biz hızlı tren istasyonu istiyoruz. Şehir merkezinde mevcut yerine yeni stadyum istiyoruz. Köylerimizde sağlıklı şekilde telefonla görüşmek, internete bağlanabilmek istiyoruz. Elektrik altyapısının güçlendirilmesini istiyoruz. Simav'ı ayağa kaldıracağını düşündüğümüz İhtisas Organize Sera Bölgesi'nin ve Simav Barajı'nın bir an evvel hayata geçirilmesini, Gediz Murat Dağı'nda verilen altın madeni ruhsatının iptal edilmesini istiyoruz. Kültür ve Turizm Bakanlığımızdan Ulu Cami Caddesi ve Kazancılar Çarşısı cephe uygulama projelerimizin desteklenmesini istiyoruz. Hocamız Ahmet Yakupoğlu'nun mirası dünyada eşi benzeri olmayan Çinili Camimizin restorasyonunun Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından yaptırılmasını istiyoruz. Ayzona Antik Kenti ve Tavşanı'ndaki kazıları daha çok desteklenmesini istiyoruz dedi.
Kadim şehir Kütahya'mız ne istiyor? Kütahya bir deprem bölgesi. Coğrafyamızı değiştiremeyeceğimize göre olası bir depremin önlemlerini şimdiden almamız lazım. Ulaşımda herhangi bir aksaklık yaşanmaması için Simav Sındırgı, Simav Dağardı yolunun tamamlanmasını, Hisarcık Gediz, Uşak Gediz yolu, Abide Simav yolu, Emet Tavşanlı Dursunbeyli yolu ve Tavşanlı Domaniç İnegöl yollarının yapılmasını acilen istiyoruz. Deprem bölgelerini ayağa kaldırabilmemiz için diğer illerimizdeki istihdamı, ticareti, ihracatı ve katma değeri artırmamız gerekir. Biz üretim yapmak istiyoruz. Yeni istihdam alanları açmak istiyoruz. Kaplıca turizm bölgelerini çoğaltmak istiyoruz. Bunları yapabilmemiz için öncelikle ulaşım ve enerji gerekir. Yılda 10 milyon aracın geçtiği şehrimizin girişine bir kavşak, 1. OSB'nin girişine bir kavşak, Tavşanlı OSB'nin girişine kademeli bir kavşak, 1. OSB'ye 600 metre uzaklıktaki Alayurt istasyonuna bir yükleme rampası istiyoruz. Zafer OSB'ye 50 megawattlık indirici trafo merkezinin bir an önce yapılmasını bekliyoruz. Kütahya ne istiyor? Hızlı tren istasyonu istiyoruz. Şehir merkezimizde mevcut yerine yeni stat istiyoruz. Ayrıca şampiyonluk yolunda rakipleri ve Merkez Hakem Kurulu'yla mücadele eden Belediye Kütahya sporumuza başarılar diliyorum. Bölgesel amatör ligde mücadele eden Tavşanlı Lingi Spor, Akıncılar Spor ve Tavşanlı Tepecik Spor'un da profesyonel liglerde mücadele ettiği günleri görmek istiyoruz. Köylerimizde sağlıklı şekilde telefonla görüşmek, internete bağlanabilmek, elektrik altyapımızı güçlendirmek istiyoruz.
Simav'ı ayağa kaldıracağına düşündüğümüz İhtisas Organize Sera Bölgesi'nin ve Simav Barajı'nın bir an evvel hayata geçirilmesini, Gediz Murat Dağı'nda verilen altın madeni ruhsatının iptal edilmesini istiyoruz. Kültür ve Turizm Bakanlığımızdan Ulu Cami Caddesi ve Kazancılar Çarşısı cephe uygulama projelerimizin desteklenmesini, hocamız Ahmet Yakupoğlu'nun mirası dünyada eşi benzeri olmayan Çinili Camimizin restorasyonunun Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından yapılmasını bekliyoruz. Aizona Antik Kenti ve Tavşanlı'daki kazıların daha çok desteklenmesini talep ediyoruz.